Bir toplum olma yolunda çok büyük önem taşıyan bazı
Altı
Piş, tabletim beni.
araştırma ve geliştirme merkezlerini projeye dahil ediyorlar.
Lan, lan neredeyim ben?
Bu hastanede e, çok ileri düzey teknolojik cihazlara sahip
Uyandırın beni. Ya yayın dibine girmişim. Herhalde tablet tek oyunum gerçek oldu.
en büyük genetik laboratuvarı da var ve en geniş test kapasitesine sahip.
Ters görüyorum her şeyi.
Babandan daha iyi ya.
E, kamuda hiçbir hastanede yapılmayan P G T laboratuvarı bu hastanede mevcut.
Ya buraya sıkıştı kafam. Ben dünya dışını görüyorum.
Bu laboratuvar P G T laboratuvarının Kısaca şöyle anlatabilirim.
Havuzu görüyorum oradan. Havuz açık değildi. Şurasını görüyorum.
Çocuk sağlığı konuşması için yapılan tam bir test.
Ben nasıl çıkacağım? Aa, çıkamıyorum. Aa, çıkamıyorum, yardım edin.
Adeta hastanenin görünmeyen kan damarları gibi işleyen bu laboratuvar ve tetkik, tahlil, tanı merkezleri güncel sorunlara ve acil müdahalelere uygun olarak öngörülebilir mühendislik çözümlerini de barındırmaktadır.
Çıkacağım. Oh, ışınlandım ya. Babam galiba gidiyor. Babamı nerede o?
Bu sorunu ortadan kaldırmak isteyen mühendisler sıra dışı bir uygulamaya imza attılar.
Herhalde benim babam nerede? <gasps> Yok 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 yok, yemin edeyim yok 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 yok.
Dönüştürülebilir steril laboratuvarları projenin içine yerleştirdiler.
O zaman ne yapıyoruz? Roblox'a girdim.
Hastanenin farklı bir alanında konuşlandırılmış e, biyogüvenlik seviyesi üç tüberküloz laboratuvarı var mesela.
Çok güzel oyun. Bu yok ona gi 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 gi.
Hı hı.
Tabletimi çok seveyim.
O farklı basınç odalarından eksi ikiden artı iki pozitif basınca kadar farklı basınç odalarından oluşmuş hem numuneyi hem çalışanı koruyan biyogüvenlik seviyesi üç olan bir laboratuvar var.
Ben küçük bey. Aa, şuraya, aa, ne oldu bana? Neyse kalkmışız.
O bizi pandemi sürecinde çok
He he
Bittik lan.
rahatlattı ilk süreçte.
he he.
Baş başa kaldık.
Hızlıca o tüberküloz laboratuvarı e, devre dışı
Ne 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 ne. Aa, burası açılmış. Az önce kapalıydı
Bitti
bırakıldı çünkü hastalar artık COVID hastaları geliyordu.
burası. Ha, çabuk çabuk çabuk.
Hı hı.
Ya çıksana ya.
O alanı COVID laboratuvarı olarak dizayn edip hızlı bir şekilde hastalara hizmet verildi.
Ha. Çık. Babam da haberleri açık bırakmış.
Çok hızlı sürede de sonuçlandırıldı.
Nasıl?
Ne olmuş lan olmuş
Planlama, ileri mühendislik çözümleri bu dev
Bırakmamış. Televizyon mu konuşuyor?
Ama türlü yemiştik.
hastanenin güçlü bir sağlık hizmeti
He, böyle bazen bozuluyor.
İptal.
verebilmesi için hayata geçirildi.
Biz bunu açalım.
Medikal altyapı ve teknolojik cihazların sisteme dahil edilmesiyle
Ama aç. Aa, pardon, buradan
Vardı.
hastanenin beyni tasarlanmış oldu.
girdim. Son T V değiştiriyor. Bu televizyon bozuldu resmen ya.
Bu, gelecek elli yılın teknolojik öngörüsüne uygun bir çalışmanın ürünüydü.
Bu yok yana gi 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 gi. Bu yok yana gi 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 gi. Aa,
Abi.
Bu hastanede günlük otuz bin hasta bakılıyor.
bir şey giydim. Hehe. Bu yok yana gi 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 giydim de.
E, hastane tam doluluk oranına ulaştığında ise bu e, kırk bin kişiyi
Aa, bana ne oldu?
Ve başımıza
bulabiliyor.
He, neyse boş ver.
dönen bu hastayı.
Peki bu kadar hastayı, hasta yakınını ve çalışanı organize etmek için çok önemli bir plan yapmak
Şöyle yaslanayım, tamamdır. Ya bana ne oluyor ya?
Hepimizi
gerekiyor.
Bugün bana bir
zararlı yani.
Bu hastanenin planları yapılırken Hı.
şeyler oluyor da.
sağlık sisteminin temel fonksiyonunu gören, öncelikle hasta odaklı, hasta
Şuradan çık. He, tamam, düzeldim. Ben büyülendim mi? Ne oldu? Ya herhal.
Hangi ya?
yakınlarına ve hastanın
İyice konuşuyor.
Tabii.
kendisine en rahat kesintisiz hizmeti almasını sağlayacak şekilde bir planlama yapılması.
Bu, aa, bir saniye. Bazen tablet bağımlıları için hayal görebilir.
Hı hı. Arkasından da e, bu hizmeti verecek en önemli unsurlar olan doktor, hemşire ve sağlık personellerimizin kesintisiz teşhis ve tedavilerini sağlayacak bir organizasyonun yapılması elzemdi.
Ne alaka? Ben tablet bağımlısı mıyım? Na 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 na. Çatıya çıktım. Çatıya ben hep çıkıyorum diyor. Kandırın. <laughs> Şöyle gi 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 gi.
Bilgi teknolojileriyle entegre, aynı zamanda modern bir altyapıya sahip bir hastane inşaatı tamamlandığında her şey bitmiş sayılmıyor.
Mutluyum mutluyum. Oy, atladım. Mutluyum mutluyum. Giydim giydim. <laughs> Şuradan çıkayım.
Gelecek kuşakların sağlıklı nesilleri olarak sürekliliğini
Ağlatırız kavga yap.
Hoppala.
sağlayabilmesi için doğru veri işleme ve bu verileri toplum sağlığı için ileriye dönük kullanılabilmesi gerekiyor.
Ah. Gi gi. Gi gi gi. Belki eve gelip beni böyle göz bacaklarım kıyar.
Uzmanlar bu gereklilikleri hayata geçirmek için geniş çaplı bu veri Depolama merkezlerini bu projenin önemli parçası olarak uygulamaya karar verdiler.
Şş, kasadan da payalayı alalım. Tamamdır.
Sağlık alanında iddialı konuşabilirim.
Kasayı bırak. Kapıyı da kilitleyelim mi?
Avrupa'nın olduğuna kesinlikle eminim.
Kilitlenmiyor.
Dünya ölçeğinde kesintisiz iki data merkezi kurgulandı.
Hı, kilitledik. Hadi bakalım.
Çünkü günlük yüz bin nüfusun hareket ettiği, otuz kırk bin hastanın hizmet aldığı bir sistemde, bir organizasyonda en önemli şeyin data olduğu gerçeğinden hareket edildi.
Boş ver zaten. Burada bir işim var. <laughs> Başımıza bir şey gelmeyecek. Kesin. <laughs>
Tabii küçük bir şehir nüfusunun her gün buraya gelip çıktığını düşünürsek bu verilerin kesinlikle kaydedebiliyor olması gerekiyor.
Şaka şaka açık değil. Ben kendi kendime niye konuşuyorum ya?
Kesinlikle doğru. Bu verilerin kaydedilmesinin yanı sıra bu verinin analiz edilmesi de çok önemli.
Neyse neyse. G G G şöyle yaslandı mı yaslanamadım.
Dünya ölçeğinde hiçbir yerde olmayan bir hasta verisine sahip bir kampüsten bahsediyoruz.
Ha, bugün bana bir şeyler oluyor da neyse.
Buradan e, geleceğin e, tedavisinde kullanılmak üzere çok ciddi analizlerin yapılabileceği ve tedavilere ışık tutacak hastalıkların teşhisini ve tedavi yöntemlerini geliştirecek bir datanın e, çok yetenekli olduğunu zaten bildiğimiz doktorlarımızın hizmetine sunulması çok önem arz eden bir durum.
Şöyle gi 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 gi. Ben bacaklar a ne boş ver. Gi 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 gi. İşte, ah, bu tablet su getirmez oldu. Çok hehehe. İşte rengi pembik mi mor mu bu?
Planlamada en son teknolojileri kullanarak ki bunlara R F I D sistemini örnek verebilirim.
Bir saniye bir bakayım renginden mormuş. Peki yeşil. Büyüleniyorum, yardım edin.
Hastanın koluna taktığımız bileklikle aldığımız odasından doğru ameliyathaneye girip doğru ameliyathanede doğru ameliyatının yapılmasını sağlayacak sistemler kurgulanıyor.
Oh, kırmızı da sanki sıcak havuz gibi. Aa, böyle çok sade. Çok kötü. Beyaz çok en iyisi morcu. <laughs> Şöyle tabletimiz giymesin.
Türkiye'nin gelişen bir yapıda olması, genç nüfus yoğunluğu ve aynı zamanda yaşlı nüfusun hak ettiği sağlık hizmetini alabilmesi için bütün projenin farklı yanılgılanması, teknolojik gelişmelerin tümünden sonuna kadar faydalanması gerekiyor.
İçine su bile kaçabilir. Bu tablete gıcık oluyorum. Ya bütün Robux'larım gitmiş. Robux'larım, Robux'larım falan. Ya. Şuradan zıplayalım. Oh oh oh. Düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum.
İşin yapılması gerekiyor. Siz çok tecrübelisiniz.
Tamam şöyle beşten, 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 beşten.
Yani bir hasta tanı ve tedavi için bir hastaneden ne bekler?
Beşten vurduk, beşten vurduk. Beşten salladım.
Öncelikle hastaneye gelen hasta, hasta yakınları ve ziyaretçiler güvenli, işlevsel ve ulaşılabilir bir ortam beklerler.
Salladım. Şuradan çık hadi. Ben bunu zor açıyorum. Hırsız mı açacak?
Dolayısıyla bulundukları ortamın temiz ve steril olmasını isterler.
<laughs> Neyse neyse bu konuyu kapatmalıyım.
Ve bütün bu işlemlerini de tamamlarken bunların ulaşım kolaylığı içerisinde sağlanmasını beklerler.
Hiç kimse. Ben çok güçlüyüm.
Geleceğin ihtiyaçlarını karşılayabilecek vizyon sahaya yansıtılmalıydı.
Bak şuraya da gittim. Çıkıt. Kilitledim. Buradan geçemiyorum.
Belki de en zor aşama buydu.
Ah. Şaka şaka geçebiliyorum.
Teknolojiyi sonuna kadar kullanan organik, yaşayan, güvenlikli, çağın ötesinde bir yapı inşa edildi ama sorunlar bitmedi.
Kilitlememiştim. Ben tabletimle konuşuyorum. Resmen ya.
Bu devasa yapıda hasta ve hasta yakınları sağlık hizmetlerine kolayca ve hızlı bir biçimde nasıl ulaşacaklardı?
Neyse neyse gi gi gi. Abo. Ben yanlışlıkla kilitlerken kapıyı kilitlemişim.
Hastane çok büyük aslında, birkaç hastaneden oluşan çok daha büyük bir kompleks.
Ya da şaka şaka. Şaka yaptım.
Bu söylediklerinizi sağlamak çok zor olmalı.
Ben şakacıyım bir insanım. Şey kilitleyeyim mi?
Böyle dev yapılarda yönlendirme en önemli konulardan birisiydi.
Ya bu aptal haberleri kapat. Benim dinleyeceğim bir şeyler aç.
Alanın büyüklüğü göz önüne alınarak hasta ve hasta
Family Life'ı annem seviyor.
Biri, biri gelse
Yani Survivor hiç beğenmem. Sevmem. Yok hype. Ne? Oha, Roblox kanalını açarım, tamam. Kanka hadi Roblox oynayalım.
Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük ve entegre sağlık kompleksinin inşaatı karşılaşılan tüm zorluklara rağmen tamamlanarak bitirildi.
Yok ya, ders çalışıyorum evet. Hayır. Hayır, kapat şunu ya. Kapat şunu, kapat. İğrenç bir şey.
Hem de tüm dünyanın içinden geçtiği olağanüstü bir on dokuz pandemisinin yaratmış olduğu sağlık krizinin tam ortasında.
Aa, ben nereye girdim? Aa, yardım edin. Kasanın içindeyim.
Ona da çift dediler.
Yardım edin.
Bu olağanüstü durumda bile sistem kusursuz çalıştı.
Tabletim beni kurtarırsın, o kadar seni sevdim. Aa, kafam geçiyor.
Adam hani şeyde bırak yani
Aa, hadi şöyle kıy kıy kıy.
Atlar soğudu istersen.
Kıy kıy kıy. Ah, kıydık.
Yok ya.
Yes be, kaçtık.
Türk kanalı görüyor musun? Senin bu soru.
Şuradan zıplayarak kaçamıyorum, kaçamıyorum. Kapıdan kaçamıyorum.
Benim anlamadığım bu kadar su var. Evet. Bu su bulmaya gidiyoruz abi.
Pahalı.
Oh, açıldı burası da ya. Bir saatte bir açılıyor.
Biz buraya gidemiyoruz.
Ah.
Böyle bir kuyu kazılır mı ya?
Ben niye çatıya çıktım? Ah.
Damat nerede damat? Burada.
Neyse neyse, şöyle bir gideyim.
Merhaba çocuğu.
Hemen şöyle koş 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 koş. Koş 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 koş. Ana evimiz lan bizim evimiz değil. Bizim evimiz nerede? Yoksa kayıp mı oldum? Ya ya.
Doğanın sahip olduğu en kıymetli hazinelerin, insanlığın sahip olduğu en güzel erdemlerle buluştuğu yerdir Anadolu.
Çıkmam lazım. Çık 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 çık. Şuradan yatayım payalayı. Oo tamam be. Ay ağaç kafamı çarptı.
Bu toprakların mayasında yer alan yüce duyguları yüreğinde taşıyarak birbirinden zorlu coğrafi koşullara göğüs germeyi bilir Anadolu insanı.
İçinden geçtim ağaç. Bugün bana neler oluyorsa. Koş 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 koş. Ya neredeyim ben ya? Bilmediğim yerlere çıkıyorum.
Anadolu insanı yeni bölümleriyle T R T Belgesel'de.
Aa, burada Dion mudur nedir? Dion tepesi midir? Şöyle bir geleyim. Hemen hemen. Burası çok korkutucu. Neyse neyse. Oh tamam, işte tane kurtuldum da ben burada nasıl yemek yiyeceğim? Nasıl yaşayacağım?
O bizim dünyamız.
Tablet.
Dünyamızı bu iklimsel dönüşümün daha önce de deneyimlemiş gösteriyor.
Tabletler adına. Oo Allah. Nerede evimiz? Görmeliyim. Nerede galiba bulamayacağım. Hayır. <laughs> Bulamayacağım. Kaybolacağım. <laughs> İki gün son iki gün oldu hala buradan gidemedim. Çok uykum var. Neyse tabletimle oynayayım. Artık evimi bulamadım ki, aç kaldım. Aç kayacağım. Yeter. Açlıktan bıktım. Oy düştüm ya. Şuradan geri tırman tırman. Ay ya, yine düştüm.
Şuradan tırmandık. Hadi. Ah, ah. Hadi bizim ev. Göreyim tabletim güzel. Düşmemesi için sıkı tutmalıyım. Hadi. Oradan e, tam isabet yapacağım. Tam isabet yapacağım. Ah, bizim ev, bizim ev, bizim ev. Şuradan tam şöyle oturmak için. Hops. Atladım be buraya. Yes be. Yes be, yes be.
Ancak belki de hiç kimsenin Sahara Çölü sakinleri kadar zorlu koşullardan şikayet etmeye hakkı yok.
Oha babam gelmiş mi? Şuraya tutunamıyorum. Ben tutunmuştum ne güzel.
Kuzey Afrika'nın neredeyse tamamını kaplayan dünyanın en büyük ve en sıcak çölü Sahara'dır.
Şuradan bir bakacağım.
Binlerce yıldır Afrika halklarını kuzey ve güney arasında bölerek neredeyse aşılmaz bir bariyer görevi görmüştür.
<laughs> Daha gelmemiş. Bir gün tabii sen Fransa'ya gideceksin de beni götürmedi gıcık.
Bununla beraber insanlar yaşam mücadelesiyle birlikte zamanla bu geniş ekosistemde birçok yeni tür ortaya çıkardı.
Gideceksen. <laughs> Hi, ben neler yaşadım, macerayım çok güzel.
Sert, kısır ve hain olarak kabul edilebilir. Ama aynı zamanda birçok kişiye de ev sahipliği yapar.
<laughs>
Bu grupların tüm yıl boyunca tek bir ne tuhaf, öyle değil mi?
Abone ol, like atar mısın kanalıma?